Ermeni Apostolik Kiliseleri'nde Büyük Oruç dönemine girilip sunak perdelerinin kapanmasının ardından Cennetten Kovuluş haftasında ilk Pazar Kutsal Sunu Ayini gerçekleşti. Ortaköy Meryem Ana Kilisesi'ndeki Kutsal Sunu Ayini'ni kilisenin din görevlisi Patriklik Ruhani Kurul Başkanı Kıdemli Peder Zaven Bıçakçıyan sundu.
Ermeni Apostolik Kiliselerinde Büyük Oruç dönemine girilip sunak perdelerinin kapanmasının ardından Cennetten Kovuluş haftasında ilk Pazar Kutsal Sunu Ayini gerçekleşti. Ortaköy Meryem Ana Kilisesi'ndeki Kutsal Sunu Ayini'ni kilisenin din görevlisi Türkiye Ermenileri Patrikliği Ruhani Kurul Başkanı Kıdemli Peder Zaven Bıçakçıyan sundu. Kilisenin diyakos ve kıdemli okuyucuları Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Günün İncil okuma parçasını kıdemli okuyucu Hagop Çavuşyan okudu. Ortaköy Kilisesi Vakfı Başkanı İskender Şahingöz, Vakıf Yönetim Kurulu üyeleri ve inanlılar ayinde hazır bulundu. Büyük Oruç dönemi sebebiyle kapalı perde arkasında sunulan Kutsal Sunu Ayini sonrası müteveffa Patrikler Şınork Kalustyan, Karekin Kazancıyan ve Mesrob Mutafyan başta olmak üzere tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani duaları okundu. Sonrasında Kıdemli Peder Zaven Bıçakçıyan Türkçe vaaz verdi. Vaazın ardından Kıdemli Peder Zaven Bıçakçıyan'ın kutsamasıyla tören son buldu.
Ne oldu da insan Adem ve Havva cennetten kovuldu? Belki bazıları için çok küçük bir şeydir. Bir ağacın meyvasından yemek. Ama bu Tanrı'nın yeme dediği bir şeyi yapmaktır. İtaatsizliktir. Tanrı'ya baş kaldırıdır günah. Günahın büyüğü ya küçüğü olmaz. Günah günahtır. Suç suçtur. İşte sevgililer, o yüzden bu hafta bize vermek istediği mesaj bu. Eğer cennetteki yerinden kovulmak istemiyorsan, sen de günaha karşı bir tavır olması gerekiyor. Bir tutumun olması gerekiyor. Ruhani yolda yürümek isteyen biri işe günahı incelemekten başlamalıdır. Günahın tehlikelerini, insan yaşamına getirdiği o hastalıkları göz önünde bulundurmak için günahı incelemesi gerekiyor. Bizim Rabbin ışığına ihtiyacımız var. Onun temizlemesine ihtiyacımız var. Onun yol göstermesine ihtiyacımız var. İşte yaratılışta fiziksel dünya yaratılırken ne dedi biliyor musunuz Tanrı? Daha hiçbir şey yokken, yeryüzü karanlıkken ışık olsun dedi.
Dünyayı aydınlattı. Ruhsal dünyada aydınlanma da böyle olur. Işık olmadan yüreğimde, zihnimde aydınlanma olmaz, yaşam olmaz. Yaşam ışıkla başladı. Ruhsal yaşamda Rabbin sözü olan ışıkla başlar. Bu oruç dönemi işte bu gizli günahlar diyoruz. Davud'un dediği gibi Rab beni gizli günahlarımdan uzak. Onlar gizli olduğu için insanı öyle aldatıyor şeytan. Öyle tuzaklar hazırlıyor ki senin gözünde sen kendini haklı görüyorsun ve yaşamında devam ediyorsun. Tanrı diyor ki bağışlamazsan bağışlanmazsın. Yani haklı olabilirsin. Tanrı'ya karşı bizim ne hakkımız var ki? O bizi bağışladı. Biz de bağışlayan bir ruha sahip olacağız. Kötülük dışarıda değil, içimizde. Onun için biz bu içimizdeki bu tohumun, günah tohumunun yeşermesine, büyümesine, çalıya dönüşmesine engel olacağız. Neyle? Tanrı'nın sözüyle. Ruhsal yaşamda yürüyerek, büyüyerek. İhmal edersek bu kök salar. Onun güçlenmesine asla ve asla müsaade etmeyeceğiz. İmanlı sürekli tetikte olmalıdır. Günaha karşı ayık ve uyanık olmalıdır. Kutsal kitapta bizi bunun Rabbimize ayık ve uyanık olun. Neye karşı? Diyor ki ayık ve uyanık olun ki ayartılmayasınız. Ayartıcı var. Şeytan var. O yüreğimizdeki o tohumu yeşertmek isteyen biri var. Sen ihmal edip uzak kalırsan ruhsal yolculuktan ve yaşamdan o büyür. Onun büyümesi öyle olur. Ona fırsat vermediğin zaman, Tanrı'nın sözüyle beslendiğin, onun ışığıyla aydınlandığın zaman o tohum beslenecek ortam bulamaz.